Sayın seyirciler, Ali Hikmet Paşa Spor Tesisleri futbol sahalarında devam eden LİSELERARASI Gençler Futbol Turnuvası'nda görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada Balıkesir Ticaret Odası Lisesi, Hacı İlbey Anadolu Ticaret Meslek Lisesi takımını 5-0 yenmeyi başardı. Bu galibiyetle gruptan çıkmayı başaran Balıkesir Ticaret Odası Lisesi, il birinciliği müsabakalarında Balıkesir Merkez grubunu temsil edecek. Ali Hikmet Paşa Spor Tesisleri futbol sahalarında oynanan LİSELERARASI Gençler Futbol Turnuvası'nda oynanan bir diğer karşılaşmada ise Merkez Teknik Lise ve Endüstri Meslek Lisesi, Ticaret Meslek Lisesi takımını 2-0 yenmeyi başardı. Bu sonuçların ardından Cuma günü yani yarın Merkez Teknik Lise ve Endüstri Meslek Lisesi takımı ile Hacı İlbey Anadolu Ticaret Meslek Lisesi takımı gruptan çıkmak için mücadele verecekler. Böylece il birinciliğinde Balıkesir Merkezi temsil edecek ikinci takım da belli olacak.
Bugün güzel bir hava vardı. Çocuklar da istekliydi. Galip geldiler. Önümüzdeki maçlarda hepsine başarılar dilerim şimdi de. Evet kaptan, ne söyleyeceksin?
Kazandığımız için çok mutluyuz. Centilmence maçlarımız oluyor. Arkadaşlarıma ve diğer rakiplere başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bugün maçı yendik. Bu formayı giydiğimiz için çok mutluyuz. Önümüzdeki maçlarda inşallah daha iyi olacağız. Şampiyon olmak istiyoruz. Bu kadar.
Hedefiniz o.
Evet. Hedefimiz şampiyonluk.
Bugün güzel bir galibiyet aldık. Birinci olarak grupları bitirdik. Şimdi il birinciliği var. Orada da birinci olmayı hedefleyip bölge şampiyonluğuna gitmek istiyoruz.